Yok. Ben arayacağım. Polisi arayacağım şimdi. Ya Meral, nasıl oldu da biz bu pilot denen herifin kızımızı kurtaracağına inandık ha?
Anne. Baba.
Kızım, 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 kızım. Çok korktuk biz. Çok korktuk. Çok korktuk biz. Çok korktuk. İyisin değil mi sen? İyisin değil mi?
İyiyim. İyiyim, iyiyim annem, iyiyim.
Ay, çok şükür.
İyiyim baba, sen yüzün.
İyiyim, gayet iyiyim.
Senin bir yerinde bir şey yok değil mi? İyisin değil mi gerçekten ha?
Yok, iyiyim. Merak etmeyin, iyiyim. Beni pilot kurtardı.
Sen bize yaşattığın bunca şeyden sonra ne yüzle evime gelirsin ha? Defol evimden.
Baba.
Defol şimdi.
İlhan abi, bir konuşalım mı?
Sağ ol dayı.
Ne oluyor Uygar?
Telefon getirdin mi? Madem Ali'yi öldüremiyoruz, o zaman ölmekten beter ederim.
Alo.
Özlem Hanım.
Ya hoca var ya. Vallahi büyük adamsın ya. Ya İlhan Bey'i de ikna ettin ya.
Sizin sevginiz çok güzel. Çok büyük pilot. Umarım hiç bozulmaz. Bu yaşadığınız son korku olur inşallah.
Hoca. Vallahi sarılacağım sana ya. <laughs> Bak benim bu dünyada bir tek kardeşim Vedat vardı. Bundan sonra abim olarak bir de sen varsın.
Hadi pilot hadi. Yeter, bırak da adam evine gitsin.
Evet ya. Oğlum evde bekliyor. Ben giriyorum.
Hoca vallahi kusura bakma ya. Hani Duygu falan kurtuldu ya ben. O yüzden sevinçten yani. Ya seni de tam oğluna kavuşmuşken bizim derdimizi ortak ettik. Seni de riske attık, kusura bakma. Alican'a selam söyle.
Tamam. Sağ ol. Söylerim. Hadi geçmiş olsun.
Eyvallah.
Aslında sen kendin de söyleyebilirsin. Yarın Alican'ın doğum günü. Duygu'yla beraber gelsenize. Alican da çok sevinir.
Geliriz tabii hoca. Gelmez miyiz hiç? Seve seve geliriz.
İyi. Hadi iyi geceler.
Eyvallah.
Baba, baba.
Oğlum.
Neredesin Ali?
Neredeydin baba?
Küçük bir işim vardı oğlum. Sen ne yaptın? İyi ki geliyorsun benimle Alican'a hediye almaya. Yoksa ben ne seçeceğimi bilemezdim. Sağ ol Sevda.
Asıl sen sağ ol. Alican'ın bu mutlu gününe beni dahil ettin.
Keşke akşam çalışmasan da sen de gelebilsen.
Keşke. Ama şimdilik daha bunun için erken. O günler de gelecek inşallah.
Seneye Alican'ın doğum gününü birlikte kutlayacağız inşallah.
İnşallah. Hadi. Oyuncakçıya daha ne alacağımıza karar veremedik ki.
Ben alacağımız hediyeyi buldum.
Bırakır mısın onun elinden pilot? Hem uzmanlar çocukları silaha özendirmenin çok yanlış olduğunu söylüyor.
Çok biliyor o uzmanlar. Belki bu silah benim elime yakışmıyor ama bu yüzük senin eline çok yakışıyor. Sen de benim yanıma çok yakışıyorsun.
Ya çocuğa silah alınır mı pilot?
Ne alacağız?
Araba mesela.
Bu ne ya? Küçücük şey. Yakışır mı hiç Ali Hoca'nın oğluna? Adam bana bir sürü kıyak yaptı, abilik yaptı. Ufacık bir şey mi alacağız ona? Benim de ona güzellik yapmam lazım.
Tamam, başka bir şey bakalım.
Bence istediğimiz oyuncağı burada bulabiliriz.
Biz bunu almaya karar verdik.
Aa, merhaba.
Merhaba. Biz de Alican'a doğum günü hediyesi alıyorduk.
Ya.
Aa, zahmet etmişsiniz. Ne gerek vardı?
Estağfurullah hoca. Olur mu öyle şey? Yeğenimiz sayılır. Alacağız tabii hediyenin en kralını.
Sağ olun, eksik olmayın. Akşam görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Sevda, sen geliyor musun akşam?
Yok, ben çalışıyorum.
Tamam.
Buyurun, paketiniz hazır.
O zaman <laughs> görüşürüz.
Görüşürüz hoca.
Evet. Alican Bey'i ne mutlu eder acaba? Alican'ın kardeşi olduğunda onlardan alırız.
Tıpkı annenin size aldığı gibi. Bence hediye bu olsun.